Müsaade edersen bir şey gösterebilir miyim?
Tabii. Aa, ne şirin. Ne bunlar?
Kuş evleri. Sadece o dönemin mimarisindeki zerafeti değil, yaşayan her canlıya duyulan saygıyı da gösteriyor. Bugün penceresinin önünde kumruları ıslak ekmek veriyor diye, sokakta kedileri besliyor diye kaç kişi şikayete ve tartaklanmaya maruz kalıyor? Bir düşün. Bir şey daha. Mesela Osmanlı'da mezarlarla yaşam alanları iç içeydi. Dünyanın geçiciliğine inanıldığı için ibret alınan şeylerdi mezarlar. Ama şimdi mezarlıklar gözden çok uzak yerlerde. Çünkü günümüzde bedensel hazlar ve madde o kadar yüceltildi ki ölümü bir yok oluş olarak gören insanlar değil ona dair bir iz görmek, duymak dahi istemiyor.
Güzel diyorsun da ben de korkuyorum mezarlardan. Yani öyle evimin dibinde falan olmasını istemezdim, Allah korusun.
Ece, mezarlıklar sadece bir örnekti. Ben insanların açgözlülüğünden, sınır tanımayan iştahından çok bunalıyorum. Osmanlı mimarisindeki incelikler bize o kadar çok şey anlatıyor ki o unuttuğumuz değerleri, mütevazılığı, sadeliği, samimi sevgi bağlarını, yaşayan her canlıya saygıyı, maddiyatın değil manevi değerlerin yüceliğini, bir gün mimar olduğunda bunları hatırlamanı isterim sadece.
Şu an var ya.
Kafanı mı karıştırdım?
Evet. Ama şikayet etmiyorum. Sen çok farklısın. Başka bir dünyadan gelmiş gibi.
Benim gibi düşünen ve hisseden insanlar azalıyor. Yalnızlaşıyoruz.
Şıralarınız da hemen geliyor.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.